Projelerin halka açık ilan edilmesi zorunluluğunun kaldırılması ne demek, ne ifade ediyor bizlere?
Bu istediğiniz projeye, istediğiniz desteği verirsiniz, vatandaşlarla bunu paylaşmazsınız demek. Bunun çeşitli açıdan çok sıkıntıları var. Birincisi, devletin parası diye bir şey yok. Bütün para milletin, vatandaşlarımızın parası. Yani birilerine siz bedava arazi veriyorsanız, vergi istisnası veriyorsanız, yatırım teşviki veriyorsanız milletin parasını harcıyorsunuz. O yüzden de yapmanız gereken şey, ey vatandaşlarım, ben sizin kaynaklarınızın bir kısmını bu şirkete aktarıyorum, destekliyorum bunları. Çünkü daha fazla istihdam olacak, katma değer olacak, ihracat olacak bir izahta bulunmanız lazım. Yani birincisi bir şeffaflık meselesi var. İkincisi, o sektörde başka rakipler olabilir, başka firmalar olabilir, Türkiye'ye girmek isteyen şirketler olabilir. Onlara bunu bildirmeniz lazım ki bir adil rekabet ortamı tesis edilsin. Üçüncüsü, diğer kamu kurumlarının da bunu bilmesi lazım. Yani siz bir teşvik veriyorsunuz ama resmi gazetede bunu yayınlamazsanız ilgili vilayetin valiliği, başka bakanlıklar, altyapı yapacak olan kurumlar bunu bilemezler. Belediyeler bunu bilemezler. Bir koordinasyonsuzluk yaratırsınız. Ben Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bir soru önergesi verdim. Biliyorsunuz, bunu sordum. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz? Doğru hesaptan kaçmaz, şeffaflıktan niye kaçıyorsunuz diye. Bakalım cevabı gelince de tekrar vatandaşlarımızla paylaşacağım zaten.
Evet. Peki hangi amaçla yapıldığına dair sizin görüşünüz nedir? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu?
Ya hükümet bu işi çok seviyor. Türkiye Varlık Fonu niye kurduysa bunu da bu yüzden kuruyordur. Yani böyle biz bu iş bazı şeyleri yapalım. Kendimiz tek başımıza karar verelim. Vatandaşa, parlamentoya, Sayıştay'a, ilgili birimlere bunu haber bile vermeyelim. Kendimiz bu işi yapalım. Gizli saklı götürelim. Bu işi çok seviyorlar. Varlık Fonu bu yüzden kuruldu. Varlık Fonu şirketlerinin yarısı Sayıştay yönetiminin dışında. Yakınlarda Savunma Sanayi Fonu ile ilgili ilave bir takım gelirleri oraya vereceklerdi biliyorsunuz. Kredi kartlarından harcanmayan paradan vergi almaya kalktılar. Geri çekilen yasa tasarısından bahsediyorum. Onu yapmadılar. Şimdi böyle büyük şirketlerle birebir temasla ben size şunu yaparım ama Türkiye'ye bu kadar yatırım yaparsanız gibi bu teker teker pazarlık etmek amacıyla bunu yapıyorlar. Bizim elimiz bağlı olmasın. Biz istediğimizi yapalım. Kuruma, kurala tabi olmayalım. Keyfi bir şekilde kişiler üstünden bu işi götürelim diyorlar. Ha bunun da kalkınma falan olmaz. Bunun da zaten Türkiye bedelini görüyoruz. Her gün yaşıyoruz. Vatandaşlarımız az önceki yayınınızda da gösterdiniz. Sokaktaki vatandaşımızın çektiği çilenin sebebi tam da bu gizli kapaklı, biz biliriz, keyfi bir şekilde hallederiz denen zihniyet. O yüzden bu durumdayız. Aynı yaklaşım devam olarak görüyorum.
Evet. Peki bu noktada teşviklerden bizlerin nasıl haberi olacak?
İşte teker teker bakacağız. Basın mensupları, medya mensupları, milletvekilleri, sivil toplum kuruluşları bunu araştıracaklar, haber verecekler. Teşviklerle ilgili de şöyle temel başka bir mesele var. Siz teşviği niye veriyorsunuz? Buradaki performans kriteri nedir? Siz mesela bir kuruma diyorsunuz ki ben senden bu kadar süre vergi almayacağım ya da ücretsiz arazi tahsis edeceğim. Sonra bunu ölçüyor olmanız lazım. Demeniz lazım ki senin bir yıllık performans hedefin bu. 2 yıllık hedefin bu. Bunları tutturursan Ne ala, belki sana daha da fazla teşvik verebiliriz. Tutturamazsan ben senin teşviğini keserim. Bu teşviklerin bir etki analizini de yapmıyorlar. Bakın biz şu anda Plan ve Bütçe Komisyonu'ndayız. Bugün her gün bir bakanlık geliyor. Bugün de Hazine ve Maliye Bakanı burada. Kendisinin anlattığı Türkiye ile vatandaşımızın yaşadığı Türkiye arasında bir alaka yok. Kendisi diyor ki Türkiye'de vergiler yüksek değil diyor. Kendisi diyor ki Türkiye'de dolaylı vergiler de yüksek değil diyor. Kendisi diyor ki istihdamdaki görünüm olumlu diyor. Ben buradan sizin vesilenizle vatandaşlarımıza soruyorum. Ey vatandaşım, vergiler yüksek mi değil mi? Her gün yoğurt alırken, telefonla konuşurken, benzin alırken dolaylı vergiyi, 3 liralık verginin 2 lirasını ödeyen vatandaşıma soruyorum. Dolaylı vergiler yüksek mi değil mi? Ne işte ne okulda olan 2,5 milyon gencimize soruyorum. İstihdam piyasası iyi mi değil mi? Yani hükümetin yaşadığı Türkiye ile vatandaşımızın yaşadığı Türkiye arasında bir uçurum var. Bunu da ancak işte böyle hesap vermeden gizli kapaklı işler yaparak ilerletmeye gayret ediyorlar. Biz de bunu ifşa ediyoruz.
Evet, işsizlik rakamları ortada zaten. Vergide adalet dediniz. Peki bu noktada burada da adil rekabet. Adil rekabet nasıl sağlanacak?
Onu sağlamak için niyet olması lazım. İki tane çok net bir örnek vereyim size. Bir tanesi asgari ücret, bir tanesi vergi dilimleriyle alakalı. Vergi dilimleriyle başlayayım. Her sene maaşınızı aldıkça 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 bir üst vergi dilimine geliyorsunuz. Böylelikle durduk yerde daha çok vergi ödemeye başlıyorsunuz. Vatandaşımızın maaşını bir yandan enflasyon kemiriyor zaten her ay %3, %3, %3 enflasyon kemiriyor. Bir taraftan da vergi dilimi arttıkça bordrolu çalışan vatandaşlarımız beni çok iyi anlayacaklardır. Maaşınızın düştüğünü görüyorsunuz. Çift taraftan vatandaşımızın, orta direğimizin ücretini kemiren bir şey var. Hazine Maliye Bakanı'na daha önce de söyledim, bugün de söyleyeceğim. Sizin vesilenizle tekrar ediyorum. Şu gelir vergisi dilimlerini bir güncelleyin bakalım. Vatandaşımızın cebinde birazcık daha para kalsın. Bu bir. Vergide adalet istiyorsanız, orta direği ayakta tutmak istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey gelir vergisi dilimlerini güncellemek. İkincisi asgari ücret. Bugünlerde çok gündemde biliyorsunuz. O vergiden muaf ama sosyal adalet açısından çok önemli. Hükümet her türlü alacağına, harçlara, vergilere %44 zam yapıyor. %44. Ondan sonra vatandaşı yeniden değerleme oranı %44.
Yeniden değerleme oranı.
Ondan sonra vatandaşa diyor ki aa bir dakika, beklenen enflasyon %20, ben sana o kadar zam yapayım, olur mu? Olmaz. Sen kendi alacağına %44 zam yapıyorsan vatandaşa da %44 en az zam yapmak zorundasın. En temel turnusol budur. Vatandaşlarımız ne olur bunda dikkatli olsunlar. Asgari ücretin en az artması gereken tutar %44'tür. 24.500 TL yapar. Ana turnusol budur. Bu rakama dikkat etsin vatandaşlarımız ne olursun.
Evet, evet. Vatandaşlarımız dikkat ediyorlar ama niyet dediniz. Bu yönde pek niyet yok maalesef Sayın Dalgın.
Niyet yok ama ittirmeye devam. Yani niyete doğru ittireceğiz. Yani etki ajanlığı yasası da biliyorsunuz niyet bambaşkaydı.
Evet.
Onu muhalefet olarak ittirdik. Geri çekilmesini sağladık. Her alanda işte demin sohbet ettiğimiz teşviklerin ilan edilmemesi alanında, asgari ücrette, gelir vergisi dilimlerinde ittirmeye devam edeceğiz. Önemli olan siyasetçilerin vatandaşın gerçek gündemini yansıtmaları. Bugün açık bir uçurum var. Sizin az önceki yayınladığınız görüntüde de vardı.
Vatandaşın gündemiyle siyasetin gündemi arasında bir fark var. Bunu hızlı bir şekilde kapatmamız ve vatandaşın gerçek gündemini mecliste, medyada, fırsat bulduğumuz her ortamda ısrarla, yılmadan dile getirmemiz lazım.
Peki son sorum olsun. Asgari ücret dediğiniz için, çünkü birazdan da Erdoğan Süzer bizlerle olacak Sözcü gazetesinden. Asgari ücrette zam talebiniz nedir sizin?
En az %44, çünkü yeniden değerleme oranı, yani hükümet alacağına en az %44 zam yapıyorsa asgari ücrete en az %44 zammı yapması lazım. 24.500 lira yapar. Yalnız o konuda iki tane hususu da dile getirmek istiyorum. Bir tanesi Türkiye'de asgari ücret meselesi.
Ama yine de açlık sınırının altında kalacak bu rakamlar.
En az diyorum ben, en az. Türkiye'de asgari ücret ortalama ücret oldu neredeyse. Bunu bir kırmamız lazım. Yeni, daha iyi istihdam yaratmamız lazım. Birincisi bu. İkincisi de işveren üzerindeki yükü azaltmamız lazım. Çünkü rakamı yükseltirken işverene maliyet de yükseliyor. Önemli olan işverene maliyeti azaltırken vatandaşımızın cebine gireni arttırmak ki bu sürdürülebilir olsun.
Peki, çok teşekkür ederim. Güzel bir gün olsun sizlere de Sayın Dalgın.
Ben